Merhaba, ismim Özgür Toprak Eryarar. Elinizdeki kitapta nasıl bir dünyada yaşarsak daha mutlu olabileceğimize dair yedi öykü bulunuyor. Örneğin bizler sesten, müzikten, resimden, konuşmadan yoksun kapkara bir dünyada mı mutlu oluruz? Yoksa sanatın her alanında özgün üretimlerin yapıldığı bir dünya mı bizi daha mutlu kılar? Yine aynı şekilde birbirimizi itip kakarak, hor görerek, savaşarak mı yaşamak isteriz? Yoksa beraber karar vererek, ortak hareket ederek barış içinde mi yaşamak isteriz? Peki ya doğa olmazsa? Ya bir gün bitki ve hayvanlar yaşadığımız ülkeleri terk ederse? Böyle bir durumda biz insanların başına ne gelir? Kuraklık ve kıtlığın sebebi doğaya hak ettiği merhameti göstermememiz olabilir mi? Peki okula gitmezsek ne olur? Okumak neden bu kadar değerlidir? Özgürlük çok ama çok kıymetli bir kavramdır. Fakat her istediğimizi yapmak özgürlük müdür? Bu kitapta tüm bu soruların yanıtını bir yandan eğlenerek, diğer yandan heyecan duyarak keşfedebilirsiniz. Hepinize bol okumalı günler diliyorum. Hoşça kalın.